Ormanda kim var bak bakalım. Ayı kükremiş, büyük ve sakin. Yanında ceylan zıplıyor, Hızlı adımlarla koşturuyor. Haydi gel tanış, hayvanlarla dost ol. Her biri farklı, her biri hoş. Küçük ya da büyük, hızlı ya da ağır, hepsi dostumuz, onları tanıyalım. Denizde balık yüzer serin, yanında fok yüzüyor derin. Martı uçar, gökyüzünde süzülür, denizden gökyüzüne güzellik bürünür. Haydi gel tanış, hayvanlarla dost ol. Her biri farklı, her biri hoş. Küçük ya da büyük, hızlı ya da ağır, hepsi dostumuz, onları tanıyalım. Tarlada tavşan hoplayarak koşar, tilki peşinde sessizce dolaşır. Köyde ördek vak vak der. Her yerde bir dost var, gel de gör. Haydi gel tanış, hayvanlarla dost ol. Her biri farklı, her biri hoş. Küçük ya da büyük, hızlı ya da ağır, hepsi dostumuz, onları tanıyalım. Tarlada tavşan hoplayarak koşar, tilki peşinde sessizce dolaşır. Köyde ördek vak vak der. Her yerde bir dost var, gel de gör. Haydi gel tanış, hayvanlarla dost ol. Her biri farklı, her biri hoş. Küçük ya da büyük, hızlı ya da ağır, hepsi dostumuz, onları tanıyalım. Haydi gel tanış, hayvanlarla dost ol. Her biri farklı, her biri hoş. Küçük ya da büyük, hızlı ya da ağır, hepsi dostumuz, onları tanıyalım. Hayvanları tanıyalım, sevelim onları. Doğa dostumuz, koruyalım onları. Her birinin yeri ayrı kalbimizde. Hayvanlarla dünya güzel renginde. Haydi gel tanış. Haydi gel tanış, hayvanlarla dost ol. Her biri farklı, her biri hoş. Küçük ya da büyük, hızlı ya da ağır, hepsi dostumuz, onları tanıyalım.